Dedim baba ben zararı ziyan kalmadı, para kazandım dedim ya. Attım paraları önüne, kızı şaşırdı.
Doğdun ya?
altmış dört, altmış dört sene evli kaldık. Bu ayın on ikisinde dört sene bitti vefat edeli. Bana dedim yakışmaz davul zurna çaldırmak dedim. Madenlerden rüşvet vermediğimiz için bana çok zarar ettirdiler. Kahvenin birini okuyor, kaldırın masayı kahvenin ortaya vurdum sırt üstü. Sene sonunda borçlar affoldu diye cama yazıyordum.
Doğdun? Hangi ayda doğdun Kadir amca?
bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yedinci ayın birinde doğmuşum. Osmaniye köyünde doğdum. Osmaniye köyünde esnaflık yapıyorduk. Oradan tiftik toplamaya gidiyordum. Bir günü bu Kütahya köylerinden tiftik topladım. on iki yaşındaydım. beş at araba sardım, Kütahya'ya götürdüm. At arabalarından beş araba kiraladım, Kütahya'ya götürdüm. Eskişehir'e götürdüm. Tiftiklerin içine taş koymuşlar. Keçilerin kıllarını koymuşlar. Yahudi onları ayırdı ayırdı attı. Bayağı çok zarar etti. E, o zaman bir kazıkladılar. Ondan sonra gözüm açıldı da işte Kütahya'ya götürdüm. Kütahya'da iki kamyon sarmışlar. Biri iki metre falan kamyonun birine baktım, boş var. Bu tiftikler kimin dedi adam. Bu oğlanın dediler. on iki yaşındayım, kimse inanmadı. Çay içtik. Gene geldi adam. Dedim benim tiftikler. Kaç para istiyorsun? on beş lira. Ya on beş lira tiftik var mı? İşine gelirse dedim ben de. Ben altı liraya, altı buçuk liraya aldım tiftikleri. on dört liraya verdim. Pazarlık yaptık. on dört liradan verdim. on dört liradan sattım. Bir taksi tuttum orada otuz liraya. Ford taksi. Köye geldim, babam bayağı kızdı bana. Nerede kaldın falan, üç gündür falan dedi. Dedim baba ben zararı ziyan kalmadı, para kazandım dedim ya. Attım paraları önüne, kızı şaşırdı. Yani iyi para, çok para kazandım.
Yani
Ondan sonra bir İbrahim abi vardı Köselerin. Onunla biz Afyon'a gittik. on dört yaşındayım. Afyon'dan dediler Emirdağ'ın pazarı var yarın. Emirdağ'a geçtik. Emirdağ'dan yüz tane öveç aldık. Oradan onlara yayan araba yok o zamanlar.
o.
Yayan getirdik köye. Oradan İnegöl'e gittim, sattım onları.
Emirdağ'ından Bozüyük'ün köyüne.
Şimdi Emirdağ'dan yüz yetmiş kilometre köye geldim.
Köye.
Yayan. Dört günden geldik, beş günden geldik.
Beraber.
Hayvanlarla beraber.
Oradan İnegöl'e götürdün yine yürüyerek.
İnegöl'de sattım onları. Bayağı güzel para kazandım. on dört yaşında falandım. Mahmudiye'den ablam gelmişti.
Annemle ikisi dedim hadi atları koştum sizi hamama götüreyim dedim. Bu Hamidiye Kızılcahamam'a geldim, atları saldım.
Evet.
Hani hamama gidecektik falan dediler. Dedim siz çıkın yukarı. Çıktılar. O da hanın sahibi Fatma dedim bunları Hatip Hoca'nın kızına götür. Hanımı görmeye gönderdim onları. Oradan gitti geldiler. Şunlar da şaşırdılar. Üç gün sonra ben dünür gönderdim. on dört yaşında. Nişanlandık. on beş yaşında evlendim ben.
Oldun yani.
altmış dört, altmış dört sene evli kaldık. Bu ayın on ikisinde dört sene bitti vefat edeli. Valla hiçbir şey istemediler. Şimdiki gibi yok atı, arabası o şey olsun. Ne bileyim o zamanlarda ben gene abdestli namazlıydım. Bir evin bir oğluydum. Nişanlandık. Bir sene nişanlı kaldık. Ondan on beş yaşında evlendim. Dediler delikanlılar sen davul zurna getireceksin. Arkadaşlar ben dedim bak benim kayınpederim imam. Benim babam hacı. Bana dedim yakışmaz davul zurna çaldırmak dedim. Biz dediler damat çıkarmayacağız. İyiyse bir o mektep odasına ben de çay kahve götürdüm, şeker. Bir arkadaş görevlim sen de bütün çay yap herkese. Yatsı namazdan çıkınca ben damat çıkardılar köyde yaşlılar. Gençler karışmadılar. Benim çocuklarımı da hep sohbette düğün yaptım. on yedi on sekiz yaşında ben Eskişehir'e gittim. Tekrar köye geldim, askere gittim. Askerden geldikten sonra Eskişehir'e gittim yine. Askere gitmeden önce ev yaptık Eskişehir'e. İki yıldım.
Senin zamanında.
Bir ay askerden izine geldim işte.
Hmm.
Oradan Eskişehir'e yerleştik. O arada bir işlerim bozuldu. İşçi bulmaya yazıldık. Üç arkadaş gittik. Beni yazmadılar. Ben evliyim dedim. Onlar bekardı. Onlar da bizim köylü. Davut İbrahim. Ben ertesi gün vardım. Şener diye bir kız vardı memur. İşçi bulmada. Dedim beni yazar mısın dedim. Ya, yazam nereye yazacağız dedim. Ford'a. Ford'a dedi yazamıyor sen dün dedi. Arkadaşlarını yazdık sen dedi ben evliyim dedim. Ben de vazgeçtim dedim evlenmekten. Ver nüfus kağıdını verdim. Bekar yazıyor tabii. Şimdi yazarım dedi. Yaz dedim sen buyur yaz. O zamanlar on yaşında, şey on beş yaşında nikah yapamadık. Gelin de şu bu derken zaman geçti. Almanya'dan evlendirme muamelesi yaptım ben. Almanya'da vardık, bizden bir para kesiyorlar. O paranın yarısı kesiyorlar bekarlardan. Orada tercümana dedim ya ben evliyim böyle böyle durum dedim. İyi dedi senin bugün dedi göndermedim işe dedi. Sen bir başka ilçeye gönderdiler beni. Daha zarf verdiler elime. Gittim orada heyet muayenesinden geçtim. Buraya gönderdim. Benim evlenme muamelelerini burada hemen yaptılar. O zaman Rıdvan'dan İsmail vardı. İki tane oğlum. Yedi ay geçti aradan. Yedi aylık bütün masa kestiğim paraların hepsini aldım. İki yıl, iki yıl çalıştım. Geri döndüm ama çok para alıyordum. Ben hatta Yunan'da bir kız baktı, benim maaş bordrosu, sen mühendis misin dedi. Yok dedim. Şaşırdılar. Çok güzel maaş veriyorlardı bana. İki üç defa iflas ettim. Bir beş yüz hayvan aldım.
Sandıklı'dan on gün sonra Kıbrıs Savaşı çıktı. Hayvan yarı yarıya düştü. Dükkanda hepsini satamıyorum. Açıktan sattık, bilmem ne yaptık. yüz yetmiş tanesi kurbana kaldı. Onları kurbanla sattım. Bir saatte yüz tane kurbanlığı sattım. Sonra bazı besicilik yaptık. O da tutmadı. Çillerle Erbakan Hoca zamanında hayvan getirdiler, et getirdiler. Hayvan yarı yarıya düştü. Madencilik işlettim o zamanlar. Kasap dükkanı vardı, sebze meyve dükkanı vardı, odun kömür ardiyan vardı. yirmi beş ton, yirmi dört ton karpuzu bir haftada satıyordum. Yani Eskişehir'in bütün doktorları, kalburüstü şeyler benim tamaliye müşterimdi yani gelip gelip. Yani çevrem çok genişti yani Eskişehir'de. Öyle günlerimiz geçti yani. Kesilmedi ya, ümit kesilmiyor. İşte Allah verdi böyle. Sonunda maden işlettim bu beş camda Dutluca'da. İnönü'nün oralarda. Madenlerde paraları gömdük. O zaman hem muhtarım. Kahve var, kasap dükkanı var, sebze, meyve, odun, kömür var. Saat altıda işçiye erzak getiriyorum. yedi, yedi, sekizde Eskişehir oluyorum yani sekizde.
Hmm.
Ondan sonra iki günde bir geliyordum. O madenlerden rüşvet vermediğimiz için bana çok zarar ettirdiler. Dört ay para vermediler. Para istedim, triyaj yapacağım mal dediler. Milletin kötü mallarını yığmışlar benim adıma.
Hmm.
İyileri Eskişehir Avusturyalılara veriyorlar. Adamlar kaç daire aldılar. Biz de bütün elimizdeki sattık hepsini. Rüşvet vermedi hiç. Benim malım da temiz geçecekti.
Temiz geçecekti.
Zaten temiz benim mallarım ama temizken öyle yaptılar yani. Bayağı çok zahmetler çektim ya, Allah'a şükür. Arsalarım vardı. Arsaları sattım. Bir daire aldım İstasyon Caddesi'nden. O da iflas etti adam. O daireyi de veremedim. Parayı da peşin verdik. O da gitti. Ondan sonra buraya geldim. Her işten vazgeçtim. yirmi üç senedir burada duruyorum. Burada da bana sağlığıma iyi geldi. Valla muhtarlıkta benim zamanımda çok terörist vardı. Böyle halkın kurtuluşu, TİKKO'cular, bilmem neler. Böyle onlar ölüm tehditleri yağdırıyorlardı. Muhtarlığımda da ben bayağı selahatliydim çok. Kandil geceleri bir gün önceden saat öğleden sonra birden itibaren dokuz tane kahve vardı mahallede. Kahvelere yazı gönderiyordum. Oyun oynamak yasak kahveler. Bayram akşamları böyle yazı gönderiyordum. Bir günün kontrola çıktım, kahvenin birini okuyor oynuyorlar. Kaldırdım masayı, kahvenin ortaya vurdum sırt üstü. Eskişehir'de de bayağı sözüm geçerdi yani çok yerde. Bayağı kişilerin yapamadığı işleri Ankara'da ben çeviriyordum. İki dönem muhtarlık yaptım işte yetmiş yediden sonra. Şeyle geçti günümüz. Alacaklarım çok, alacağım kaldı milletten. Sene sonunda borçlar affoldu diye cama yazıyordum. Kasap dükkanı camına borçlar affoldu.
Yeniden biraz yapıyor. Ne bileyim ben öyle kimsenin de kapısına gidip de para istemiyordum. Ondan sonra gene yaz yaz. Yani gene yapıyorlar.
Sürece devam ediyordu.
Ben kimseye küskünlük yapmadım öyle. Bir sürü odunu ya kömür veriyoruz. Arabalar götürüyor. Para veren yok. Araba paralarını cebimden veriyordum. on beş lira o zaman, yirmi lira, on beş lira. E biz götürdük, para vermediler. Ver acaba. Götürüp onları ödüyordum. Benim beş altı iş yeri vardı. Arsa alıp satıyordum günlük böyle. Kazancımın iyiydi. O zaman senet yok, sepet yok. Şimdi kart çekiyorsun, adam borcunu mecbur ödüyor. O zaman da yaz deftere, yaz deftere. Alışverişlerimiz iyiydi, mal almak. Ta Kadirli Ceylan, Ceyhan'dan malları kendim, Adana'dan kendim getiriyordum. Mesela Afyon Şuhut'tan patates getiriyordum. yüz otuz ton patatesi bir ayda satıyorduk. Mal satmak benim için hiç problem değildi yani. Para sormuyoruz çünkü. Şimdi esnaflık kolay yani, o zaman bizim zamanımızda çok zor. Bizim köyde de çok şeyimiz kaldı, alacağımız kaldı babamın. Bir zaman buğday kırk liraya çıktı, kırk beş liraya kilosu. Bir kuzulu koyunda kırk kırk beş liraydı. Babam buğdaylara hiç satmadı o zaman. Böyle kırk kırk beş lira buğday satılmaz buğday diye. Menfaatperestlik olur dedi. Dağıttı bütün köylere. Bir sene iki sene içinde herkes getirdi geldi. on iki on üç araba kiraladık. Eskişehir'e götürdük, üç liradan sattık.
Ya.
Orman, dağlar, taşlar ağlıyor, kaldık hep kıraç diye. Bozkırlar hıçkırıyor, ah ağaç ağaç diye. İşte ben bu haldeyim aziz vatandaşlarım. Ölürsem kahkahayla güler düşmanlar yarın. Koşun yurdu sevenler ormanları kurtarın. Yurtta beni yok etmek bilir misiniz nedir? Kapkara bir cehalet, büyük bir tehlikedir. Bensiz bu yurtta asla barınılmaz. İnanın bana, her kim kıyarsa o dostudur düşmanın.